Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili onuncu sınıflar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, ikinci kısmımızla, yani küresel aynalarla ilgili soru çözümümüzü yapıyoruz. Evet, şimdi küresel bir aynanın odak uzaklığı bir iki üç niceliklerinden hangilerine bağlıdır demiş. Sevgili arkadaşlar, küresel ışı, küresel aynalarda odak uzaklığının F eşittir R bölü iki şeklinde olduğunu biliyorum. Buradaki R dediğim şey neydi? Aynanın eğrilik yarı çapı idi. Ee, şimdi bu bir yansıma olayı olduğu için gelen ışığın rengi olayı etkilemez. Ee, yansıma olayı için gene gelen ışığın gönderiliş doğrultusu olayı etkilemez. Yansıdığı yeri etkiler. Yani asal ekseni kestiği yeri etkileyebilir ama odak uzaklığımı etkileyecek bir faktör değildir bu. Odak uzaklığım sadece ve sadece neye bağlı sevgili gençler? Aynanın eğrilik yarıçapına bağlı. Dolayısıyla cevabımızın C seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Evet. Aynalarla ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Çukur aynada bütün görüntüler gerçektir. Yanlış sevgili arkadaşlar. Neden? Çünkü e, aynanın e, odayla ayna arasına getirdiğimde bir cismi görüntüsü ne yapıyordu? Oluşuyordu ve sanal oluyordu ve cismin boyundan daha büyük oluyordu. Tümsek aynada bütün görüntüler sanaldır. Evet, bu doğru. Çünkü ışınların hep uzantıları kesişiyor. Düzlem aynada bütün görüntüler sanaldır. Bu da doğru sevgili arkadaşlar. Çünkü ışınların hep uzantıları kesişiyor. Doğru. Dolayısıyla cevabım E seçeneği olmuş olur. Evet, şimdi diğer bir sorumuza bakıyoruz. Boyutları eşit olan K ve L cisimlerin odak noktası F olan çukur aynanın önüne şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre K ve L cisimlerinin aynadaki görüntülerinin boyları H K ve H L olduğuna göre H K bölü H L oranı kaçtır demiş. Şimdi bunlar özel e, ışınlarım sevgili arkadaşlar. Aynayla e, odağın tam ortasına, yani F bölü ikiye konulan bir cismin görüntüsü aynanın F kadar arkasında oluşuyordu. Bakın uzaklığım iki katı olduğundan dolayı bu arkadaşın boyuna H dersem görüntümüzün boyu iki H olmuş oldu sevgili gençler. Ve bu görüntü nasıl bir görüntü? Sanal bir görüntü. E, L cismine ise baktığımda ne görüyorum? üç F bölü iki, yani bir buçuk F'te. bir buçuk F'teki cismin görüntüsü nerede oluşuyordu sorusunun cevabı üç F'te. Bakınız uzaklık gene iki katına çıktı. Dolayısıyla bu arkadaşın boyuna H dersem bu arkadaşın boyuna da iki H derim. Dolayısıyla bunları birbirine oranladığımda B şıkkını, yani bir seçeneğini bulmuş olurum sevgili gençler. Evet, çukur aynada gönderilen ışının aynadan yansıması şekildeki gibidir. Yansıyan ışının kendi üzerinden geri dönebilmesi. Şimdi sevgili gençler, bu bir buçuk F'den gelen bir ışın ve üç F'den yansıyan bir ışın olabilir. Yani merkez burada. Şimdi bunun kendi üzerinden geri dönebilmesi için merkezin bu tarafa doğru gelmesi lazım. Şimdi merkezin bu tarafa doğru gelmesi ne demek hocam?
F eşittir R bölü iki idi. Merkez uzaklığım da neydi? iki F'ti. Dolayısıyla merkez uzaklığım yarıçapa eşit. Dolayısıyla ben ne yapmam lazım arkadaşlar? Işığın rengini değiştirme yansıma olayı olduğu için etkilemedi. Aynanın eğrilik yarıçapı azaltma. Evet. R'yi azaltırsam gençler M burada değil. Nerede olabilir? Bu noktada olabilir. Doğru. Ee, gönderilen ışığın asal ekseni kestiği nokta aynadan daha uzakta olmalı. Yani bu, bunu değil de merkezi bu tarafa almak yerine ışını bu tarafa alalım diyor ki bu da ne yapabilir arkadaşlar? Olabilir. Aynayı kestiği nokta biraz daha uzaklaştırılırsa merkezden gelen bir ışın olur ve kendi üzerinden geri yansıyabilir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı E seçeneği olmak durumundadır sevgili gençler. Evet sevgili arkadaşlar, şekildeki optik sistemde düz aynaya gönderilen I ışınının kendi üzerinden geri dönebilmesi için e, çukur aynanın odak noktası nerede olmalıdır? Noktalar arası uzaklıklarının da eşit olduğunu söylemiş. Şimdi ilk başta ışınımız nereye geliyor arkadaşlar? Düz aynaya geliyor ve bir birim öteden geliyor. O zaman uzantısı bir birim öteden geçecek şekilde gelmeli ve çukur aynaya dik olarak gelmeli ki ne yapabilsin? Kendi üzerinden geri yansıyabilsin. Yani bu nokta bu arkadaşın neyi olmalı? Merkezi olmalı sevgili arkadaşlar. Ama bana neyi sormuş? Odak noktasını sormuş. Şimdi kendi üstünden geri döndüğü için sevgili arkadaşlar L noktamız merkez olmuş oldu. Şimdi üç birim merkezse bir buçuk birim odak demektir. Yani M N arasında, hatta M N'nin tam ortasında olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz odak noktamızın sevgili gençler. Evet. K ve L, M cisimleri şekildeki gibi optik düzeneklere yerleştirilmektedir. Ee, ne diyor? Buna göre yerleştirilen K L cisimlerinin görüntüleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Öncelikle düzlem ayna, sanal ya da zahiri, tüm çukur ayna ama odak merkez arasına konmuş. Gerçek görüntü o zaman olacak. Ee, bu da çukur ayna. Ay, bu da tümsek ayna. Tümsek aynada ne olacak gençler? Görüntü her halükarda cisim nerede olursa olsun odakla ayna arasında ve sanal olacak. Dolayısıyla cevabım sanal gerçek sanal şeklinde olmalı. Yani cevabım C seçeneği olmalı sevgili gençler. Evet. Diğer sorumuza bakıyoruz. Odak noktası F olan çukur aynanın merkezine şekildeki gibi düz ayna yerleştirilmiştir. Buna göre K cisminden çıkan ışın önce düz sonra çukur aynadan yansıdığına göre ilk ikinci görüntünün yeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. E şimdi sevgili gençler önce düz sonra çukur ayna diyor bakın bize. Önce düz sonra çukur. Şimdi düz aynadaki görüntüsü F kadar arkasında olacak ve boyu cismin boyuna eşit olacak. E şimdi burası da bir F kadar olduğuna göre bu cisim nerede olmuş oldu sayın arkadaşlar? üç F'te. üç F'teki bir cismin görüntüsü nerede oluşur? bir buçuk F'te ve boyu cismin boyunun yarısı kadar olacak şekilde oluşur. Yani F M arasında düz mü ters mi? Tabii ki de ters, çünkü e, oluşan görüntüm gerçek bir görüntü sevgili arkadaşlar.
Evet, şimdi bu sorumuza bakıyoruz. Asal eksenleri çakışık, odak uzaklıkları F bir ve F iki olan çukur aynalara gönderilen I ışını şekildeki gibi yansımaktadır. Buna göre ikinci aynadan yansıyan ışın kendi üzerinden dönüyormuş. F bir bölü F iki oranı kaçtır demiş. Şimdi o halde gençler bu nokta bu çukur aynanın nesidir? Merkezidir. E, o zaman demek ki odak uzaklığı buraymış. O halde F ikinin kaç olduğunu buldum. bir birim olduğunu buldum. Şimdi F bire bakıyorum. F bire iki birimden gelen bir ışın dört birimden yansımış. Bakın bire iki oranı var. O zaman bu nedir? bir buçuk F birden gelen bir ışının üç F birden yansıması durumudur. Yani üç tane F bir eşittir dört ise F bir dediğim arkadaşım ne olur? dört bölü üç olmuş olur. Bu oranı yaptığımızda da sonucumuzun kaç olduğunu buluruz gençler. dört bölü üç olduğunu bulmuş oluruz. Evet, şimdi diğer bir sorumuza bakıyoruz. Odak uzaklığı F olan tümsek aynanın önüne konulan K cisminin aynadaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi sevgili gençler bu tip sorularda konu anlatım videomuzda da sıklıkla bahsettik. Ee, şöyle iki tane cisim varmış gibi düşünüyorum. Bir tane ışın gönderiyorum. Uzantısı odaktan geçecek şekilde asal eksene paralel olarak yansıyor. Ve bu arkadaşın uzantısı bu şekilde devam ediyor. Diğer bir ışını tepe noktasına gönderiyorum. Gönderdim. Tık, burada kesti. Dolayısıyla şu öndeki A cismi olsun, arkadaki B cismi olsun. A cisminin görüntüsü burada oluştu. Şimdi B için yaptığımda gene aynı ışını gönderiyorum. Yani uza-, odaktan, uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen ışın, yansıyan ışın, yani uzantısı A'dan gönderdiğimle aynı olan bir ışınım var. Bir tane daha tepe noktasına gönderiyorum. Bakın biraz daha içten kesti. Dolayısıyla bir miktar daha arkaya gideceğim. Ve B cisminin görüntüsü de burada oluşacak. Sonra bu arkadaşları birleştiriyorum. Ve cismimin görüntüsü A seçeneğindeki gibi oluyor sevgili gençler diyoruz. Ve burada, e, optik iki videomuzu da, soru çözümü videomuzu da bitirmiş olduk sevgili onuncu sınıflar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.